Bir diğer orman yangının olduğu yere de gidelim. Orada canlı bağlantımız hazır. Denizli'nin Çardak ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangın. Bununla ilgili yangınları kontrol altına almak için çalışmalar devam ediyor. En son bilgi buydu. Sevgili Murat Demirbilek hazır. Bizi bekliyor. Murat, neler aktaracaksın yangınla ilgili son durumla alakalı olarak?
Evet, dün saat 15 sularında nedeni belirlenmeyen nedenden dolayı çıkan yangın hala devam ediyor. Çardak ilçesine bağlı Hayriye mahallesinde tüm ekipler seferber olmuş durumdalar. Yangını kontrol altına alıp söndürebilmek adına Orman ve Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli beyefendi de gece burada kaldı, sabahladı burada. Yangın sönmeden buradan gitmem dedi kendisi. Hayriye köyünde kaldı gece. Bugün saat biraz sonra, bir saat sonra saat 9'da orman yangınına ilişkin son açıklamaları canlı olarak açıklayacak. Bölgede helikopterler tekrar gökyüzünde havalanmaya başladı. Güneşin doğmasıyla birlikte, çünkü gece karanlığında helikopterler söndürme çalışması yapamıyor. Güneşin gelmesiyle beraber tekrar gökyüzünde süzülmeye başladılar. Ardından da Ege bölgesinde il ve ilçelerden arazözler adeta bölge seferber edildi. 100'e yakın arazözün olduğu söyleniyor bölgede. 60-61 net rakam ama Manisa'dan, Muğla'dan, İzmir'den, Aydın'dan, Uşak'tan, dört bir yandan buraya arazözler yağdırıldı adeta. 10 adet de dozer girdi bölgeye. Yangın bölgesine ulaşamayan arazözler için yol açıyorlar. Adeta bir seferberlik var bölgede. En kısa zaman içerisinde yangının kontrol altına alınıp söndürülmesini bekliyoruz. Şimdilik Denizli'den aktaracaklarımız bu kadar.
Evet, Murat'a da teşekkür edelim. Saat 9 civarında Sayın Bakan'ın bir açıklama yapacağını söyledi. Eğer programımızın içerisinde denk gelirse, yani o saatlerde gelirse açıklama, mutlaka bağlanıp son durumu oradan alacağız diyelim. Onu da ekleyelim efendim. Hürriyet, Milliyet.